Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Fenerbahçe maçı yapacağız ama bugün Galatasaray konseptimiz Galatasaray ve umarım eğlenirsiniz. Şimdi burada tarafsız seçiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz Fenerbahçe finale kaldığı için Fenerbahçe Galatasaray yapacak. Burada Galatasaray karşısında yeniden Fenerbahçe var. Normal orijinal formalar. Takım yönetimi yapamıyoruz arkadaşlar. Hemen basıyoruz ve oyuna geçiyoruz. İşte kaleler burada. Çimler biçiliyor. Kameralar temizleniyor. Ve oyuncular stat'tan çıkıyor. Evet ve arkadaşlar maçımız Icardi ile başladı. Evet. Şu an top Dubios'ta. Da arkadaşlar bu arada artık bayağı sıkı video atmaya başladım. Ve arkadaşlar siz Galatasaray konseptini çok istiyordunuz. Ben de sizi kıramadım ve yaptım. Arkadaşlar 3 konsepti de yapmış olduk. Trabzonspor'la size de yapayım mı derken Mertens mükemmel bir gol attı. Mertens çok iyi gol. Altay çok kötü uzandı. Hemen Mertens golü buldu. Enner Valencia başlattı. Batshuayi, Arda. Arda. Arda diyor ki ben bırakmam Fenerbahçe'yi diyor. İyi. Şu an bütün herkes öyle diyor arkadaşlar. Arda Güler diyor ki ben Fenerbahçe'mi üzmem diyor. Ve Edin Dzeko'nun da şöyle bir şey demiş. Eğer Arda Güler bu sezon takımda olmazsa ben de olmam diyor. Çok alakası bir şey. Bizim Edin Dzeko'ya çok ihtiyacımız var. Arda'ya da ihtiyacımız var ama Edin Dzeko'ya da çok ihtiyacımız var. Yani Edin Dzeko'nun öyle bir şey demesi beni bayağı üzdü. Zaten çok iyi oyuncularımız yok. Arda giderse Edin Dzeko'muz da gidecek. O kötü. Bakalım Sacha Boey. Mertens. Boy. Zaniolo. Zaniolo'dan mükemmel bir pas. Mertens verdi. Salah'ı, Arda, Vilnarao. Vilnarao, Enner Valencia. Rossi pasını verdi. Batshuayi, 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 Batshuayi pasını verdi İrfan Can'a. İrfan Can'ın pası. Orada Osayi Samuel'e, Osayi Samuel, Osayi Samuel, Osayi Samuel, Osayi Samuel pasını verdi Arda'ya. Arda, Arda çekti. Verdi pasını İrfan Can. Arda ne yaptın Arda? Icardi. Icardi pasını verdi. Tekrardan Icardi top. Mertens orada düştü yere. Arda pasını verdi Valencia'ya. Valencia'dan Batshuayi. Batshuayi'den mükemmel bir pas İrfan Can'a. İrfan Can'dan tekrardan Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi Muslera. İki hamle. Çek topu. İrfan Can. Şut, gol!
Orada toplar döndü. Çok çok fazla toplar döndü ama İrfan Can golü buluyor. İşte bakın Valencia vuruyor alt, orada Muslera tutuyor. Sonra Muslera, ondan sonra daha yapabileceği hiçbir şey yok. Çünkü bakın İrfan Can işte böyle çekip böyle çok sert vurdu. Muslera'nın yapabileceği hiçbir şey yoktu. Fenerbahçe 1-1'lik skoru buldu. Sizce kim kazanır maçı? Penaltılarda gidebilir arkadaşlar bu arada maç. Eğer sonda hemen çalırsa penaltılara götüreceğim bu arada arkadaşlar. Icardi, Torreira. Torreira. Arkadaşlar bu arada Icardi, ay, yani evet, Galatasaray'ı tebrik edelim, ligi aldılar derken Altay hemen tutuyor. Galatasaray'ı tebrik edelim, ligi aldılar ve bayağı bir performans sergilediler. Önce maçta söyledim bunu. Bayağı iyi bir performans sergilediler. Evet. Bakalım arkadaşlar, kazanan bu konseptin şampiyonu oluyor. Kazanan bu konseptin şampiyonu olacak. Kupa maçı değil ama kazanan konseptin şampiyonu olacak. Yalnız Fenerbahçe ataklı geliyor. Arda pasını verdi Batshuayi'ye. Batshuayi döndü Ferdi'ye. Ferdi çalım yapamadı. Nelson'la Ferdi orada yerde kaldı. Zaniolo pasını verdi Mertens. O da Mertens'in pası geçersiz Samet. Pasını verdi Ferdi'ye. Ferdi döndü tekrardan Samet'e. Samet pasını verdi Vilnarao'ya. Vilnarao. Batshuayi. İrfan Can Fenerbahçe ataklı geliyor. İrfan Can'ın pası Fenerbahçe aldı. Tekrardan verdi Osayi Samuel'e. Osayi Samuel pası geçersiz. Torreira hemen topu alıyor. Kerem. Arkadaşlar bu arada hiçbir takım şey değil. Ya hakikaten kazansın. Ben de hiçbir takımı tutmuyorum. Fenerbahçe'yi tutuyorum normalde ama hakikaten kazansın diyorum ben. İrfan Can'da top. İrfan Can döndü. Arda'da top.
Under pressure, doesn't seem to be bothering him.
Rossi. Batshuayi olmadı. Rossi döndü. Verdi Arda'ya. Tekrardan Arda. Pası verdi. Ferdi. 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 Ferdi çekti. Tekrardan döndü Arda'ya. Arda döndü Ferdi'ye. Batshuayi. Valencia vuramadı. Orada Fenerbahçe hata çok güzel gelmişti. Tekrardan Fenerbahçe hata. Elle oynama kararı var. Hadi Bulut neler elle oynama kararı var diyor. Nelson orada açtı. Villara kafa vuramadı. Sergio Oliveira orada aldı topu Fenerbahçe. Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi pasını verdi Arda'ya. Arda. Arda. Arda orada yerde kalıyor Arda. Kart gelmeyecek, uyarı geliyor. Evet Arda. Arkadaşlar burada Arda niye 11 numara? Çünkü ben bir tane oyuncu yaptım, kendi kendime yarattım. Ondan o da 10 numara yaptım. Onda Arda bir o yüzden 11 numara. Evet, değişik bir şey yaptım. Onda Arda Güler 11 numara. Çünkü yoksa numarası değişmedi. Ben yanlışlıkla kendi kendime oyuncu yarattığım için öyle oldu. Yalnız Valencia Muslera.
Muslera bu maçta çok güzel performanslar sergiliyor.
Tell you everything. They've created opportunities, they've created chances.
Arkadaşlar bu arada beni takip etmeyi de unutmayın. Belki durun, durun, durun. Arkadaşlar beni takip edin. Ondan sonra tek bir diyeceğim. Abone olun. 3, 2, 1. Abone oldunuz mu arkadaşlar? Siz adamsınız. Siz adamsınız. Arkadaşlar yalnız size şimdi şunu da söyleyeyim. Bu kanalda canlı yayınlar olur mu onu çok iyi bilmiyorum. Eğer canlı yayın istiyorsanız belki yapabilirim ama onu da çok iyi bilmiyorum yani. Çünkü ben bu kanalda canlı yayın yani olmasını çok istemiyorum. Yani isterim, yani çok isterim ama mesela ben böyle sizinle canlı videoları daha çok mesela çektikten sonra atmayı daha çok isterim mesela. Çünkü mesela o zaman daha heyecanlı olur. Mesela canlı yayın açtıktan sonra çeken videoyu hemen görebiliyorsunuz yani mesela Emir bu videoyu çekecekmiş. Hemen görebiliyorsunuz mesela ama böyle şey yaptıktan sonra attığımda, çektikten sonra attığımda en azından daha heyecanlı oluyor. Mesela o zaman diyorsunuz ki aa Emir bak bu videoyu atmış, ben hemen izleyeyim. Mesela öyle oluyor o zaman. O yüzden ben canlı yayın yapmayı çok düşünmüyorum. Evet tamam, çok duraklattırdık, videomuza devam. Rossi en son sarı kart görmüştü. Sarı kart değil, uyarı. Zaniolo. Nelson.
Dries Mertens.
Mertens. Son dakikalar. İlk yarıda son dakikalar. Sacha Boey. Sacha Boey. Açtı. Salah'ı ayak koydu. İyi, orada Valencia'nın mükemmel <laughs> kafayla uçuşundan sonra ilk yarı bitti. İkinci yarıda işte Mertens'in o mükemmel golü Fenerbahçe ile Galatasaray 1-1 beraber kaldı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Valencia. Villarreal tekrardan Valencia. Valencia döndü Arda'ya. Arda döndü Villarreal. Villarreal döndü şeye, Valencia'ya. Valencia döndü tekrardan Arda'ya. Arda Sergio Oliveira. Icardi. Icardi. Icardi verdi ama Attila Szalai mükemmel defans hareketi. Batshuayi. Valencia döndü orada İrfan Can'a. İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can pasını verdi Arda'ya. Arda döndü Valencia'ya. Valencia. Orada vuramadı. Dubios. Dubios. Dubios pasını verdi Mertens'e. Mertens bu arada arkadaşlar dikkat çekici oyun. Nef Stadyumunda Mertens dinliyor. Icardi şarkısı açılıyor. Şut gol! Mertens dikkat çekici oyuncu dedik. Mertens ikinci golü buldu Galatasaray.
Bu arada arkadaşlar eğer maçı Galatasaray kazanırsa bir maç daha yapacaklar. Çünkü Galatasaray'ın hiç galibiyeti yok. Fenerbahçe'nin 2 galibiyeti var. Yani burada ölüm kalım maçı falan değil. Galatasaray kazansa bile Fenerbahçe kupayı kazanıyor az ara farkla. Bir maçla kazanıyor kupayı eğer kazanırsa Fenerbahçe. Yani Galatasaray bile kazansa, Fenerbahçe de kazansa Fenerbahçe, yani Galatasaray kazansa yine Fenerbahçe kazanacak. Çünkü onun iki maçını da Fenerbahçe yendi ama Galatasaray bu maçı da sayarsak bir maçı yendi. O yüzden. Ama eğer Fenerbahçe 3'te 3 yaparsa çok iyi olur. Ve şu an benim tahminimle Kerem Altay. Bu maç penaltılara da gidebilir çünkü iki iyi takım şey oluyor. Yalnız bu arada arkadaşlar Arda Güler çıkıyor. Arda Güler Nef Stadyumunda bile alkışlanarak oyundan ayrılıyor. Ve Miha Zajc giriyor oyuna. Biliyorsunuz Sivasspor mu? Başakşehir maçında güzel performanslar sergiledi. Şut geldi Altay. 62. dakika. Şu anlık tek gol var. O da Mertens'ten. Burada offside kararı geliyor Ali Umut Meler'den. Ve burada değişiklikler oluyor. Yok offside değilmiş, faul. Joao Pedro giriyor. Batshuayi çıkıyor. Batshuayi de alkışlanarak çıktı. Bayağı iyi oynadı bu maçta. O da attı. Samet ayak koydu. Ve free kick. Samet pas verir. Ve Samet verdi pasını Osayi Samuel. Osayi Samuel aradan sıyrıldı. Zajc çok kötü bir pas. Arkası dönük vermeye çalıştı Zajc ama pası geçersiz. Torreira offside kararı var. Zaniolo hakeme offside yok hocam ama ben sadece normal dümdüz pas ver diyor ama itiraz etme diyor hakem. Villarao. Zajc, Joao Pedro orada faul kararı yok dedi hakem. Orada Mertens. Mertens pasını verdi Sergio Oliveira. Sergio Oliveira pasını verdi Rashica. Rashica. Dubios. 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 Dubios gitti. Dubios. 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 Dubios pasını verdi. Rashica ortasını açtı. Şut Altay. Arkadaşlar bu arada kalede niye Altay var? Çünkü yani ben kendim yapmadım. Oyun kendisi seçti Altay'ı. Yoksa ben İrfan Can'ı alacaktım. Ama yani mesela bana da seçseler mesela Galatasaray Fenerbahçe derbisinde kadro nasıl olsun, ben Altay'ı zaten yine koyardım. Çünkü ben İrfan Can'ı bu lig hiç beğenmedim. Çok kötü bir performans sergiledi. Yani iyiydi. Yani performans olarak iyiydi de. Yani ama ligi böyle kazandıracak bir kaleci durumunda değil yani. Ben o şeyi onda alamadım yani. Çünkü bu ligi bize kazandırmaya yaramadı. O kadar kurtarışlar yaptı ama bu ligi bize kazandırmaya yaramadı İrfan Can.
Altay mükemmel kurtardı. Duvar ördü kalesine Altay. Duvar. Valla arkadaşlar niye Şampiyonlar Ligi topu? Ben kendim ayarladım onu Şampiyonlar Ligi topu olsun diye. Torreira ortasını açtı. Crespo vuramadı kafayı. Zajc pasını verdi. Crespo kafayla indirdi. Enner Valencia. Crespo. Crespo gidiyor. Crespo. Pasını verdi Zajc. Zajc pasını verdi Joao Pedro. Pedro pasını verdi Osayi Samuel. Osayi Samuel'in pası Valencia. Valencia ortasını açtı. Çok güzel bir orta geldi ama kafa vuran yok. Mertens. Mertens. Son dakikalar. Fenerbahçe'nin şampiyonluğa az kaldığı zaman Icardi orada vuramadı. Villarao. Salahi. Osayi Samuel. Valencia. Orada dönemedi. Icardi. Torreira. Rashica. Dubios. Torreira. Orada Crespo topu aldı ama şey olmadı. Salahi orada aldı topu. Joao Pedro. Pasını verdi Rossi'ye. Rossi. Rossi. Son dakikalar Fenerbahçe'nin hata. Rossi. Rossi ile gidiyor Fenerbahçe. Rossi. Rossi. Gördü Crespo'yu. Crespo alamadı topu. Icardi. Son bir dakika. Bakalım kaç dakika uzatma verilecek. 2 dakikalık uzatma süresi verdi ikinci hakemden. Villarao. Orada faul var diyor. Fenerbahçeli oyuncular çok güzel ve Icardi oyundan alınıyor. Daha zaten Galatasaray'ın şey yapması çok değişik yani. Zaten bir dakika oynayacak adam yani. Bir şey oynamayacak ki.
He won't be taking the next one.
Icardi çıkıyor, Gomis giriyor. Buffett'in Gomis. Son dakikalar ve maç bitti. Galatasaray maçı kazansa da şampiyon Fenerbahçe. Bu arada arkadaşlar bu konseptimiz sona erdi. Kazanan Fenerbahçe 2 maçla 2-1 Galatasaray yendi maçı ama Fenerbahçe'nin 2 gol Fenerbahçe mesela 2 maç kazandığı için yani 2 mesela 3'te 2 yaptığı için ama Galatasaray 3'te 1 yaptığı için kazanan Fenerbahçe. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ya bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız bana like atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Emirin Rüyası ailesi. Görüşürüz.